Balıkesirspor Konya Tartu ile Konya Atatürk Stadyumu'nda karşılaşacak. Şu anda takımımız geliyor. Hocamız burada. Feyyaz Çiftçi burada. Feyyaz Çiftçi'yi gördüm, doktorumuz. Balıkesirsporlu oyuncular soyunma odalarına girecekler. Hava mükemmel, güneşli bir hava. Müdürüm merhaba.
Merhaba.
Hocam nasılsın? Ne diyorsun hocam? Hava güzel.
Hava güzel, saha güzel. Her şey inşallah maçtan sonra daha güzel.
Merhaba. Başarılar arkadaşlar. Hüseyin bugün benim için oynuyor yoldaş.
Eyvallah.
Merhaba. Ertuğrul sağ ol. Başarılar arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Kaptan ne diyorsun?
3 puana geldik.
Başarılar.
Merhaba.
Yoldaş. Beyazcığım nasıl? Takım morali nasıl?
İyiyiz Osman abi. Hepimiz iyiyiz.
Şöyle alalım ha.
Çok bir sıkıntımız yok yani.
Sakat var mı?
Yok işte Gökhan'ın da devam eden bir tedavisi var.
Gökhan.
O da bitti. Gökhan hazırlanacak inşallah bundan sonra.
Evet. Sen ne diyorsun Atabey?
Yiyorlar abi, yenmeye geldik.
Taraftarlar yok. O bizim açımızdan dezavantaj olabilir mi?
Yok abi olmaz, orada da yok bu taraftar.
Evet.
Bunlar da yok. Yeneriz, 3 olur.
Kazanacağız diyoruz.
3 olur 3.
İnşallah. Bir içeriden de görüntü alalım.
Allah.
Çalışmalar nasıl gitti hocam, Balıkesir'deki çalışmalar?
Şu anda her şey yolunda gözüküyor.
Bu maç.
İnşallah maçta da yolunda gözükecek.
Yani geçen hafta pres yapan, çok koşan, mücadele eden bir Balıkesirspor vardı. Ama gol yollarında başarısızlık.
Aynı şeyi izleyeceğiz. Bu hafta yapıldı özel çalışmalarla gidermeye çalıştık.
Onun için bir çalışma yapıldı mı hocam?
İnşallah bu hafta daha başarılı olacağız.
Konya'da idman yapabildik mi?
Evet yaptık. Dün bir idman yaptık.
Burada. Evet. Ne kadar sürdü idman?
Yaklaşık bir saat sürdü.
Bir saat sürdü. Başarılar diliyorum hocam.
Sağ olasın.